Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde kuvvetin etkileri konusunu ele alacağız. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi konumuza geçebiliriz. Öncelikle kuvvet nedir? Bunu açıklamaya çalışalım sevgili öğrenciler. Hareket eden bir cismi durduran, duran bir cismi hareket ettiren, cisimlerin şekil, yön ve doğrultularını değiştiren etkiye kuvvet diyoruz. Cisimlerin şekil, yön ve doğrultularını değiştiren etkiye kuvvet diyoruz sevgili öğrenciler. Kuvvet günümüzde çok kullanılır. Çekmeceyi çekerken, arabayı iterken, halat çekerken hep kuvvet kullanıyoruz. Günlük hayatımızda bil, bilmeden yaptığımız birçok şeyde kuvvet uyguladığımızı göreceksiniz. Ee, kuvvet, e, cisimleri hareket ettiren kuvvetler ikiye ayırıyoruz sevgili öğrenciler. Temas kuvvetleri, temas gerektirmeyen. Temas kuvvetleri cisimleri hareket etmesi için itme, çekme gibi etkiler yaptığımız kuvvettir. Temas gerektirmeyen kuvvet ise mıknatıs tarafından metallerin çekilmesi ya da bırakılan bir şeyin yere düşmesi, yer çekimi diyoruz buna, ya da yıldırım ve şimşeğin oluşması gibi bunlar temas gerektirmeyen kuvvettir. Ama temas gerektiren kuvvetler itme, çekme gibi e, ya da e, bir darbe, yön değiştirme gibi kuvvetler temas gerektiren kuvvetlerdir. Mesela her gün pek çok cisme kuvvet uyguluyoruz, onları hareket ettiriyoruz. Ama bir şeyi hareket ettirebilmemiz için uyguladığımız kuvvet yeterli büyüklükte olması gerekir. Yeterli büyüklükte olmayan kuvvet hareket oluşturmayabilir. Kuvvet uyguladığımız her cisim hareket etmeyebilir. Elimizde duran otomobil ya da çok ağır bir eşyayı iterek hareket ettiremeyebiliriz. Gördüğünüz gibi resimde büyük bir otobüsü birçok kişi iterek hareket etmeye, ettirmeye çalışmaktadır. Yani hareket ettirmek için de yeterli miktarda kuvvet uygulanması gerekir. Okul çantamızı yerden kaldırırken de kuvvet uyguluyoruz, taşırken de kuvvet uyguluyoruz. Defter yapraklarını parmağımızda çevirirken de kuvvet uyguluyoruz. Top oynarken ya da üzerimize gelen topu durdurup ya da havaya fırlatmamızda da yine kuvvet uyguluyoruz sevgili öğrenciler. Duran bir cismi hareket ettiren, bakın kuvveti tekrar edelim isterseniz. Duran bir cismi hareket ettiren, Biz şu an temas gerektiren kuvvetten bahsediyoruz yalnız. Bu, buna dikkat edin. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Temas gerektiren kuvveti, kuvvetten bahsediyoruz. Temas gerektirmeyen kuvvet deyince aklımıza MIKNATIS, YERÇEKİMİ ya da YILDIRIM ve ŞİMŞEK gibi durumlar gelmelidir. Şu an temas gerektiren kuvvetten bahsettiğimize göre duran bir cismi hareket ettiren, hareket eden bir cismi durduran, cismin hızında, yönünde ve şeklinde değişiklik yapan etkiye kuvvet diyoruz. Cisimlere itme ve çekme kuvveti uygulanır. İtme ve çekme birer kuvvettir sevgili öğrenciler. Bakın, ahşap kutuyu öndeki öğrenci çek, çekme kuvveti uygularken arkadaki öğrenci itme kuvvetiyle hareket ettirmeye çalışmaktadır. Alışveriş arabasını gördüğünüzde ilk resimde itme kuvvetiyle hareket ettiriliyor, ikincisinde çekme kuvvetiyle hareket ettirilmiştir. İtme ve çekme kuvveti uygulayarak yaptığımız cisimlere uyguladığımız kuvvetleri görüyorsunuz. Kiminde itme, kiminde çekme kuvveti uygulanmaktadır. Kuvvet, o zaman kuvvetler çeşitlerine gelecek olursak sevgili öğrenciler, kuvvet çeşitleri itme kuvveti vardır, çekme vardır, dönme kuvveti, sallanma ve yön değiştirme olmak üzere beş gruba ayırabiliriz. İtme, çekme, dönme, sallanma ve yön değiştirme. Kuvvetin cisimler üzerindeki etkisini bu gördüğünüz bir tabloyla açıklamak istersek, kuvvet cisimlere etki ederek onları hareket ettirebilir. Cisimleri döndürebilir. Cisimlerin yönünü değiştirebilir. Kuvvet cisimleri etki ederek onların şeklini değiştirebilir. Cisimlere etki ederek kuvvet onları durdurur ya da cisimleri yavaşlatır ya da kuvvet cisimleri etki ederek onları hızlandırabilir. Kuvvetin cisimler üzerindeki etkisini gördüğünüz bu şekildeki bir kavram haritasıyla, bu tabloyla ifade edebiliriz. Bu tabloyu isterseniz videoyu durdurup e, detaylı bir şekilde de inceleyebilirsiniz. Kuvvetin cisimlerin hareketine etkisi hızlanma hareketi, yön değiştirme, yavaşlatma ya ve durdurma ve yön döndürme hareketi olmak üzere cisimlerin hareketini, hareketine etki eder kuvvet. Öncelikle hızlandırma etkisi nasıl yapar kuvvet, onu açıklamak istiyorum sevgili öğrenciler. Kuvvet uygulayarak hareket halindeki bir cismin hareketini hızlandırır. Cisim hareket yönünde kuvvet uygulanır. O zaman hızlanma meydana gelir. Yani hareket ettiği yöne doğru bir kuvvet uygularsak cismin e, e, hareketi hızlanır. Hızlanma hareketi meydana gelir. Hareketi yönünde uyguladığımız kuvvet cismi hızlandırır sevgili öğrenciler. Buna dikkat edin. Yavaşlatma ve durdurma, hareket halindeki bir cismin hareket yönüne zıt yönde hareket uygularsak cisimler yavaşlar ya da hatta durur. Cisim böyle hareket ediyorsa tam zıt yönünde, yani önüne zıt yönünde hareket, hareketin zıt yönünde bir kuvvet uygularsak cismi ya yavaşlatır ya da durdurabiliriz. Yavaşlatma ve durdurmak için zıt yönde bir kuvvet uygulanmalıdır. Bunu unutmayın. Mesela kalecinin topu, hızla gelen topu tutması ya da durdurması bu e, cismi ne yapmıştır? Yavaşlatmıştır. Arabalarda da fren sistemi e, yine frene bastığımızda zıt yönde bir kuvvet uygulanarak arabanın yavaşlaması ve durdurması sağlanır. Evet, yokuş çıkmaya başlayan kamyonda hareket, yavaşlama, fren yapıp e, frene basan bir araçta yine yavaşlayan bir kuvvet uygulanmış olur. Yokuşa tırmanmaya çalışan kamyonda da yavaşlayan, yavaşlama meydana gelir harekette. Yön değiştirme etkisi kuvvetin sevgili öğrenciler, hareket eden bir cisim hareket yönünden farklı bir yönde hareketine neden olan kuvvet uygulanırsa hareket, hareketin yönü değişir. Mesela hızla gelen tenis topuna vurduğumuzda bize doğru gelen topa ne yapacak? Yön değiştirip başka yöne doğru hareket edecektir. Ee, araçlardaki direksiyonla direksiyonda da e, e, çevirdiğimizde aracın sağa ya da sola çevirdiğimizde hareket yönü değişecektir. Burada da bir yön değiştirme, kuvvetin yön değiştirme etkisi vardır sevgili öğrenciler. Döndürme etkisi sevgili öğrenciler, kuvvet uygulanan cisim hareketini dairesel biçimde yörünge etrafında yapar. Bu da kuvvetin döndürme etkisidir. Topaçta döndürme etkisi vardır. Kuvvetin dönme dolaplarda döndürme etkisi vardır sevgili öğrenciler. Döndürme etkisini anlatmışken bir de sallan, sallanma etkisi vardır. Bunu unutmayalım. Mesela salıncakta ittiğimizde kuvvetin sallanma etkisi de ortaya çıkar. Bunu da belirttikten sonra kuvvetin cisimlerin şekli nasıl etki eder onu açıklamaya çalışmak istiyorum. Ee, sevgili öğrenciler, cisimlerin şekillerini değiştirmek için kuvvet uygulayabiliriz. Örneğin oyun hamuru, poğaça, kurabiye, börek, seramik hamuruna kuvvet uyguladığımız zaman bunlara istediğimiz şekli verebiliriz.
Kuvvet uyguladığımızda bükme meydana getirebiliriz, sıkma meydana getirebiliriz, germe meydana getirebiliriz ya da vurma yoluyla kırma meydana getirebiliriz. Cisimler uyguladığımız e, kuvvetle cisimlerin bazıları şeklini değiştiriyoruz. Bazıları tekrar eski haline gelir, bazıları gelemez. İşte bu, böyle cisimlerin ne diyoruz? Hemen o bölüme gelmek istiyorum. Kuvvetin etkisiyle şekil değiştiren cisimlerden bazıları kuvvetin etkisi ortadan kalktığında eski şekline döner. Böyle cisimlere esnek cisimler diyoruz. Mesela sünger, balon, lastik gibi. Bunlara kuvvet uyguladığımızda şeklini değiştiririz ama kuvvetin etkisi ortadan kalktığında tekrar eski şekline döndüğünü göreceksiniz sevgili öğrenciler. Ancak esnek olmayan cisimler kuvvetin etkisi ortadan kalktığında bazı, bazı cisimler eski şekline dönmez. Böyle cisimlere esnek olmayan cisimler diyoruz. Mesela cam, tahta, e, ne bileyim çubuk gibi şeylere kuvvet uyguladığımızda onların teneke mesela, kola şişeleri, e, kuvvet uyguladığımızda onların şeklini değiştiririz ama kuvvetin ortadan kalktığında onların tekrar eski haline dönmediğini görürsünüz. Çünkü bunlar esnek değildir. Şekilleri değişikliğe kalıcı olarak uğrar. Ama esnek cisimlerin e, şekilleri kuvvetin ortadan kalktıktan sonra tekrar eski şekline dönerler. Kuvvet uygulanan cisimler sevgili öğrenciler, e, cisimlere kuvvet uyguladığımızda e, hız değişikliği meydana gelir. O cisim ya hızlanır ya yavaşlar ya durur. E, kuvvet uyguladığımızda hareket eder. Hareketiyle birlikte yön de değiştirebilir, dönebilir ya da sallanabilir de. Bu da bir hareket şeklidir kuvvet uyguladığımızda. Ya da cisimlere kuvvet uyguladığımızda özellikle cisim e, esnek ya da esnek değilse şekil değiştirir. Bu şekil değişikliği esnek cisimlerde geçicidir ama esnek olmayan cisimlerde o şekil değişikliği kalıcıdır. Yani bu ne demektir? Esnek cisimler kuvvet uyguladıktan sonra, kuvvet ortadan kalktıktan sonra tekrar eski değiş şekline dönerler. Kuvvet konusunu anlatmışken Isaac Newton bilim adamından da bahsetmek istiyorum. dört Ocak bin dokuz yüz kırk üç yılında, bin altı yüz kırk üç yılında pardon, İngiltere'de doğmuş bu bilim adamı, bir mucit, kütle çekim kuvvetini bulmuştur. Hatta bunu bir ağacın altında dururken başına elma düşüyor diye karikatürize edilmiştir. İşte bu kütle çekim kuvvetini bulan e, bilim adamıdır. Newton keşfettiği kütle çekim kanunu ile dünyadaki nesnelerin yaptıkları hareketleri gökyüzündeki nesnelerin yaptıkları hareket ile ilişkilendirmiş, yerçekimi kanununu bulmuştur. Bugünkü konumuz bu kadardı sevgili öğrenciler. E, derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.